İki çocuklu diyetisyen bir anne olarak nasıl çalışıyorum? Evden çalıştığımı duyan birçok kişi ne kadar güzel hem çalışıyor hem de çocuklarını büyütüyorsun diyor. Ancak durumlar zannedildiği kadar rahat değil. Her anne ile başlayan cümleler ihtiyaç dolu oluyor. Yemekleri, uykuları, oyunları derken gün içinde kendime yarım saat dahi ayıramıyorum. Bu sebeple diyetlerimin çoğunu çocuklarım uyuduktan sonra gece yarısı yazıyorum. Eğer eşim evdeyse bugün olduğu gibi bir kafeye gidiyoruz. Özellikle oyun alanının olması bizim için kurtarıcı oluyor. Bu süreçte en büyük desteği eşim veriyor. O çocuklara bakarken ben de listelerimi yazıyorum. Birçok meslektaşıma göre çalışma şartlarım zor olsa da mesleğimi yapmaktan mutluyum ve gururluyum. Hayatına dokunduğum, sağlığına kavuşmasını sağladığım veya hayattaki düşüncelerini olumlu hale getirdiğim bir kişi bile olsa bu zorluğa değer. Çalışan anneler olarak hem evlatlarımıza, hem evimize, hem işimize, hem de kendimize yetişmeye çalışıyoruz. Ama biliyorum her şeye değdiğini gördüğümüz günler yakında.